Unutulmaya yüz tutan sanat dünyada ilk kez bir camide uygulandı. Osmanlı mimarisinin gözdesi ilk defa bir camide hayat buldu. Evet, bakalım Selçuklu ve Osmanlı mimarisinde kullanılan bir sanat dalı caminin sütunlarında da dünyada ilk kez vurgulanmış oldu. İlimtepe Merkez Camii sütunlarına bir bakacağız şimdi.
Sentez yapmışlar. Evet. Sentez, Osmanlı ve Selçuklu sentezi.
Yani uzaktan bakıldığında başka bir desen, yakında başka bir desen gibi gözüken bir mimari. Bir bakalım. Yani uzaktan farklı, yakından farklı.
Şeydeki. Evet. Desenler görünüyor.
Yani dünyada ilk kez uygulanması da enteresan değil mi?
Sütunlarda. Tabii. Çıkar mimarlar, sanatçılarımız var artık. Burada da var mesela. Çok ilginç. Bu şeyde var. Beşiktaş'ta bir cami var. O sahildeki değil, şeyin içindeki cami.
Hı.
Yıldız'daki cami.
Hı hı.
Oraya girdiğinizde orada bir tabii mevki var. Orada genelde padişah oturuyor. Şeyden aşağıdan göremiyorsunuz ama o aşağı yukarıdan bakınca cemaati o ön safları, ön safları ya da yan safları görebildiği yerden insanları seçebiliyor, görebiliyor. Burada da çok ilginç bir şey var. Ben ilk defa böyle bir şey duyduğum için yorumlamakta da güçlük çekiyorum.
Evet.
Çünkü bilmiyorum. Yani haber var sadece.
Hı hı.
Keşke yani böyle etraflıca bunu bir haber yapmak lazım. Nedir bu? Yakından bakınca yani nasıl görülüyor? Çok uzaktan bakınca ne oluyor?
Nasıl farklı gözüküyor değil mi desen?
Farklı gözüküyor.
Evet.
Tabii bunları ben İrfan...
Üç boyutlu desen üç boyutlu değil.
Ha değil.
Enteresan
Sayın İrfan Özfatura'ya burayı havale ediyorum. Lütfen tavan altından çıksınlar. Artık tavanın üstüne efendim çıksınlar. Yani tavanın altından çıkıp tavan arası diyor ya. Tavan arasından çıkıp tavanın üstüne çıksınlar efendim. Bu konuyu bize izah etsinler bir gün. Çok güzel bir mevzu. Bilmiyorum. Bu sanatı belki o bizim için böyle ayrıştırır, anlatır uzmanların diliyle. Çok güzel bir haber şeyi var, efendim kalevi var. İrfan Özfatura'yı hakikaten tebrik ediyoruz. Böyle okuyorsunuz. Roman gibi, hikaye gibi ama çok gerçekçi yazıyor. Bence bu olayı da ancak bu yazar. Bu konu bir habere sığmaz.
diyorsun.
Biz anlayamadık.
Evet, evet.
Ben anlayamadım. Evet.
Evet.